Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Legacy yani Miras Challenge'ımızın yeni bölümündeyiz. Ee, birazcık üzüntülü şeyler yaşadık seride. Elijah ve Lila öldüler. Onların zaten fotoğraflarını Instagram'da paylaştım. O yüzden biliyorsunuz. Ama ikizlerimiz büyüdü. Güzel şeyler de oluyor. İkizlerimiz büyüdü. Şu an ailemiz dört kişi kaldı. Richard'dan başladım çünkü Richard eve geldi. Herkes mutsuz evde çünkü matem var. Yastayız. Kayınvalidesi öldü Richard'ın. <laughs> Bizim Vanessa'nın da annesi öldü. Richard aç bari. Neymiş? We have been thinking about trying for a baby lately. Do you think we should do it? We want to, but we are not sure. It's a huge responsibility. What do you think mi? Aman Allah'ım. E siz nasıl yapacaksınız ki yaşlıyken? Tamam, size kardeş yapmak istiyoruz diyor. Aa, nasıl oldu bu? Bunlar yaşlı, nasıl yapacaklar kardeş Richard'a? Neyse biz tamam dedik ama çocuklar da bir gün okula gittiler. Sadece bugün okula gittiler ve okuldan geldiler. Herkes üzgün söylediğim gibi. Ama ne yapalım? Hayatta böyle şeyler oluyor. Çocukların odasını biraz değiştirdim. Şu ortada kalmış ya. Neyse. Yani işte böyle birazcık değiştirdim. Çok da bir şey yapamadım açıkçası. Sonra yaparım diye düşündüm. Çünkü videoya başlamak istedim. Çok da vakit kaybetmek istemedim. Evet, birazcık oğluyla konuşacakmış. Konuş Richard. Vanessa üçüncü trimester, ay trimester mı ne trimester ya? Üçüncü döneme geçti okulda. dört ders daha aldık. Bakalım nasıl bitireceğiz bilmiyorum. Bakacağız artık. Aa, domatesleri harvestleyelim. Ama hepsini sat dedik ya. Dur. Bırak onu Vanessa. Dur bir dakika. Hah, domatesleri bir harvestleyelim. E, hepsini de ben harvest all mu dedim? Abo yandık. Hepsini harvestliyor. Neyse. Öyle yapsın madem. Evet, sen ödevini yapıyor musun? Ya şu güzelliğe bakın, Emma'nın güzelliğine. Güzel çocuklarımız bizim. Diyorum ki Emma'yı, yani Elijah ile Lila'nın odası şimdilik böyle kalsın. Sonra ben birinin, çocuklardan birinin odası yapabilirim burayı. Yani çocukların odasını ayırabilirim. Bir de diyorum ki hani biz şimdi Legacy'de bitince aile ağacındaki değişiklikler serisine başlayacağız ya. O serinin baş kahramanı olarak Emma ile devam etmek istiyorum. Yani yine kardeşi falan kalacak, annesi, babası, kuzenleri, işte halası falan neyse onlar kalacak. Sadece biz Emma ile Emma'yı alıp başka bir yere taşınarak yeni seriye başlayalım diyorum. Çünkü Emma'ya içim çok ısındı. O yüzden şurada bir banyo yapsın bu çocuk.
İki gün okula gitmeyecekler. Richard da dört gün mü ne işe gitmeyecek sanırım. Richard bilmiyorum, sen ne yapmak istiyorsan onu yap. Birazcık çalış istiyorsan. Ha şey işten gelmedi. Pardon, Richard işten gelmedi. Richard yaşam koçuna gitti. Tamam, şimdi hatırladım. Ee, biraz birilerini araştıralım, soruşturalım. Dur bakayım. Atlas'ı <laughs> soruşturalım. Sen de artık bir ödev yap istersen. Dört gün, üç gün, dört gün, dört gün. Biraz mağazaya gideriz olmazsa. Tamam, gel bir kardeşinle kahvaltı... Ay kahvaltı diyorum. Akşam yemeği ye bari. Şuraya otur, kardeşinle bir yemek ye. Satmamız gereken eşyalar var ama neyse sonra hallederiz. Tamam. Bunlar yapalım, kurutucuyu çalıştıralım. Kurumamış mı onlar? Neyse, çocukların en azından doğum gününü görüp öyle öldü Lila. Elijah görememişti. Bir de şunu çalıştıralım. Tamam. Sonra sen de açmışsın. Sen de buradan bir tabak al. Otur. Heh. Ya çok tatlılar. Ay tam da fotoğraflarını çekecektim. Aferin sana Emma. Tabağını topluyor. Şuraya bir heh, Jason diyelim. Hiç oturma aman salona gelmiyor olmaları. Kimse salonda oturmuyor. E kış mevsiminde miyiz biz? Ha evet, kışa giriyormuşuz. Tamam. Siz ne dersiniz? Emma ile devam edelim mi yeni seriye? Bence güzel olur. Sen neyi ne yapacaksın? Annenden tavsiye isteyecek misin? İste bakalım. Ne tavsiyesi isteyeceksin? When I grow up. Ninja olmak istiyormuş. Tamam. Sen pratik yapmaya başla. Ondan sonra gel bir tuvalete gir. Sonra artık sen de yat. Ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. Gerçekten Jason'ın bir kardeşi olabilecek mi diye. Sen de bitiremedin. Ha bitireydin ya. Şu an kalitesi normalmiş. Neyse sen de bir tuvalete gir de ondan sonra yat, sabah görüşürüz. Sabahın beş buçuğunda Richard kalktı. Ne varsa. Beş buçukta kalkacak. Neyse bari bir kahvaltı hazırlasın. Yumurta ve tost hazırlasın. Gelsinler hep beraber burada kahvaltı yapsınlar ailece. Hafta sonu keyfi. Evet, neredeyse Richard'ın doğum günüymüş. Richard'ın doğum gününü de kutlarız bu bölümde. Ay Richard, yetişkin olacaksın. Ay şunu şöyle yapayım ya, mutfak çok kötü duruyor öbür türlü. Evet, yaptın mı kahvaltıyı, hazırladın mı? Ah canım.
Oh, Shabs.
Ne düşünüyorsun acaba? Oo, bir dakika. Sen hayır hayır öyle bir şey yapma Emma. Kahvaltı masasını hazırla baban yemek yaparken. Sonra şunu da alalım bir. Herkesi çağıralım. Herkes bir gelsin. Hep beraber kahvaltı yapmanızı istiyorum. Evet, artık bir aile fotoğrafı çekebilir miyim lütfen? <laughs> Herkes çok mutsuz. <laughs> Of ya. Ah Lilacığım ah. Herkes çok mutsuz baksana. Richard gayet mutlular. <laughs> Sadece Vanessa ve Jason üzgün. <laughs> E biraz konuşun işte. Günaydın de oğluna, kızına. Richard sen artık gidip televizyonu izleyebilirsin ama bence bir tuvalete gir önce. Sonra biraz burada workout yapalım ama yerimiz mi yoktu? Niye yapamıyorduk galiba? Bir bakacağım. Herhalde yapamıyorduk ya. Yerimiz yoktu diye hatırlıyorum. Ha yo, yapıyor galiba. Evet, yapamıyor. O zaman birazcık kulaklıklarını tak sen canım. Tamam. Sonra da bir koşuya çık sen. Tamam, yağmur da yağıyormuş ama neyse. Bir dakika bir ödevlerimize bakayım da üç gün yapmışız. üç gün yapmamışız. dört gün yapmamışız. Tamam ya, bugün biz mobilya mağazasına gidelim. Çocuklar da takılsınlar evde bugün. E, Jason bir ödevini yapsın. Jason ödev yapmadı. Geldik. Hala çok üzgünüz. Ya bunu artık biraz kaldıracağım. Çünkü hiçbir şey yapamıyoruz. Tamam, şu an onun yanında olmadığım için kaldıramıyorum galiba. Ne kalmış eşya? Oo, bayağı satış yapmışız ya. Neyse diğerleri de gitsin de en son tekrar şey yaparız artık. Bir mağazamızı açalım. Evet, iş kadını Vanessa. İnşallah bugün çalışanımız gelir. Bugün de gelmezse artık sinir olacağım gerçekten. Tamam, temizle. Kahve artıni temizleyecekmiş. Temizle, müşteriler gelene kadar temizlesene evladım. Aa, neyse tamam, vazgeçtim, temizleme. Hemen tanışalım müşterilerle. Bakalım gelecek mi? Çok merak ediyorum. Yeni çalışanımız gelecek mi? Sonra senin bir sorularına cevap verelim. Allah Allah Allah, yine keman çalıyorlar burada. Allah'ım burası neye döndü böyle? Bir yandan keman çalıyor, bir yandan gitar çalıyor. Bu nasıl bir iş günü oluyor? Kemanlar, gitarlar maşallah yani. Evet, bizim çalışanımız yine gelmedi herhalde. Gel sen de yardım et karına. Evet, konuşuyor musun? Ha, bu bizim tanıdığımız kadın gelmiş yine buraya. Evet, bir tane geldi sipariş. Günün ilk siparişi. Siftahı neyle yapıyoruz? Bakalım. Eyvah. <laughs> Siftahı ya elli ya yetmiş beş milyonluk bir şeyle yapacağız galiba. <laughs> Neyse, buna da şükür. Ay şu kadın kaçmadan yine alalım onun siparişini. doksan üç milyon. O yüz altı iyi. Tamam, bir dakika, şimdi bir, bir durdurmak zorundayım. Richard sen şu adamınkini ya da kadın nerede ya? O kadın ne alıyor? Kaçırdık mı bunu? Bir tane daha vardı satın alacak. Tamam, şu adamın siparişini al sen Richard.
E diğer kadın yine gitti bak. O kadın hep böyle yapıyor ya. Duruyor duruyor hiçbir şey almıyor. Vanessa nereye? Ha, tuvalete gidecekmiş kızcağız. Sonra ben tekrar galiba başka birini alacağım ya. Başka bir çalışan alacağım. Gel müşterilerle konuş. Ay şunun da çok az ya. Dolmuyor hiç. Senle de konuşalım. Aa, tanışmamışız bile. Oh, what choice dedi. Hemen gidip siparişini alalım. Richard da yeni gelenlerle bir tanışsın. Yeni gelenleri bir karşılasın. Hadi sene. Hadi kadın kaçacak. Sonra da şu kadınla tanışalım. Yine bayağı yoğun bir iş günündeyiz. Bakalım kaç satışla kapatacağız günü. Tamam. Senin de bir sorularına cevap verelim. Yok mu buradan? Hadi artık biriniz alın. Buraları biraz temizleyeceğim ben galiba ya. Kapattıktan sonra. yüz on iki. E, öbürünün siparişi nerede? Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Çok garip bir şey oldu. Çocukların, ikizlerin doğum gününde benden habersiz, yani hiçbir şey yapmadan ben, Vanessa ve Richard'ın kız kardeşinin eşi olan Yiğit öpüştüler. Hem de Richard'ın gözünün önünde. Bu nasıl oldu anlamadım. Hiçbir şey yapamadım. Bir anda gözümün önünde bir baktım öpüşüyorlar. Çok garip değil mi? Atlas sen de al artık bir şeyler ya. Ne kadar uğraştırdın bizi. Hadi bak çocuklar kaç saattir evde tek, gideceğiz artık. Aa, kayınvalidemiz gelmiş. Yaptınız mı çocuğu diye sor annene. Bak Yiğit de geldi. Yiğit'le Vanessa'yı bir arada tutmamak gerek. Onlar kendi kendilerine bir şeyler yapıyorlar vallahi. Sonra ben sana temizleteceğim burayı. Nasıl yani? Pregnancy mi? Aa, kadın hamile hakikaten. İnanamıyorum. Bir kız ve bir erkek, hem de ikiz hamile. Aman Allah'ım. Aha, what choice dedi. Aman, kayınvalidesiyle arası kötü <laughs> herhalde Vanessa'nın. Aa, bir what choice daha geldi. Atlas niye çocuk eşyası satın aldı ki? Aa, David de bizim akrabamız. Bu arada. Tamam, yeni müşterileri almayacağım artık. Sadece siparişi alacağım ve kapatacağım. Richard sen gel al. Tamam galiba. Tamam, kapatalım biz artık. Tamam, hadi kapattık. Vallahi yeter, kapattık. Üzgünüz.
bin beş yüz bir, on iki şey satmışız. Artık hep ucuz şeyler kaldı. Çok kötü durumdayız biz. Biz artık eve gidelim. Richard'la beraber evde görüşürüz. Al işte. Bakar mısınız olaya? Benimle date'e çıkmak ister misin diye soruyor Vanessa'ya. Ya bu Yiğit niyeti bozmuş vallahi ya. Saçmalamayın. Ney be öf. Tamam hadi konuş dayınla. Allah Allah, bu Yiğit niye böyle yapıyor Vanessa'ya? Şu an herkesin üzgün olmasının nedeni bu sefer de Richard'ın babası öldü. Ölümler üstüne ölümler. Adam... Aa, karısı da hamile. Aman Allah'ım. Neyse biz bugün bir pazar gezmesi yapalım bence. Biz bir pazar kahvaltısı hazırlayalım. Tabii ki bu çocuk hazırlayamaz da. Dur bir dakika. Sen bir şunu çalıştır da sonra bir herkesi çağır. Bir yine kahvaltı yapın hep beraber. Sonra biraz gezmeye gidelim olmazsa. Parka falan gidelim. Evet biraz konuşalım bari ya. Hiç konuşmuyoruz karımızla. Yine <laughs> bir pazar kahvaltısı, şey hafta sonu kahvaltısı. Yine Jason üzgün. <laughs> Ya bunların arasında ne oluyor ya? Bu Yiğit'le Vanessa'nın arasında ne oluyor? Ben anlamadım böyle. Niye böyle oldu? E, bu adam evli barklı baksanıza. E, tanıdık diyor. Nasıl böyle oluyor anlamadım ben. Neyse herkes iyi durumdaysa biz çocukları da alalım. Sen bir şuraları topla canım. Ay arkadaşları da var. Ee, aa Amy, Amy. Amy de büyümüş. Aa süper tamam. Amy de Lacey ile Yiğit'in kızı. Yani kuzenleri. Emma ve Jason'ın <laughs> adlarını unuttum bir an. Emma ve Jason'ın kuzenleri. Şunları bir temizleyelim. Sonra Vanessa dur sen bir dakika. Sen ödevini yap, ondan sonra gezmeye gideceğiz. İki gün, iki gün, üç gün. Tamam hadi biz gidelim artık. Aa ama Jason bir banyo yapsın ya. Jason sonra orada kokar. Tamam bir parka gidelim. Herkesin bir durumunu düzeltelim. Tamam biz bir soralım. Önce bir neşelendirmeye çalışalım. Nasıl neşelendireceğiz ki? Kadının kocası ölmüş ya. Ay kıyamam.
Select Sand.
Ya.
Chief Siwa.
Metin ol anneciğim. Ha, hemen de neşelendi mi ya? Tamam biz gidelim ya. Hadi. Hep beraber ne? Lauren'la iyi arkadaş olduğunuzu duydum falan filan. Babasının hayaleti arıyor Richard'ı. Tamam o zaman şöyle yapacağım. Bir dakika. Şuradan travel desem. Kimleri kimleri çağırabiliyorum? Bir bakayım. Vanessa, Amy, Amy, David, Jason, Yiğit.
Richard, Lacey, Lauren. Tamam. Tamam, istediğim herkesi alabiliyorum Lauren dışında. Evet, hep beraber parka geldik. Biz artık şu yeğenimizle tanışalım ya. Yeğenimizle tanışmadığımıza inanamıyorum. Gel bakalım. Sen de tanış. Sen de tanıştın mı Richard yeğeninle? Sen de bir tanış. Ha, tanışmışsınız. Tamam. Şimdi biz yetişkinler olarak... Dur, sit together desem çocuklar nerede oturacak ama? Tamam. Bunu oynayın siz. Sentiment kazanmışlar iki kuzen. Kıyamam. Biz de mi oynayacağız? Lacey'e bak. Lacey'nin yürüyüşüne bakın yalnız. Oo, hep beraber oynuyoruz. Ha, süper. Yiğit'e çok dikkat edelim. Biz de oynayalım. Biz de ödev yapıyoruz şu an yalnız.
Whoa!
<laughs> Ya süper. <laughs> Vanessa monster oldu. Aa, dayımız da gelmiş. Kuzenimizle konuşalım azıcık. Sen de gel. Ay sen daha tanışmamışsın bile, inanamıyorum. Vanessa bayağı eğlendi. Gel bize Lacey ile neyse ödev yapıyormuş, yapsın hadi. Karışmayalım. İnanamıyorum Jason sana, ne kadar asosyalsin. Sonra biz bir mangal yapalım bence. Ve herkesi çağıralım. Ne yapsak? Bunu yapacağım. Ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa yapacağım çünkü. Aa bak. Bak Yiğit yine gelmiş Vanessa'nın yanına. Yiğit, aa bakışa bak. Senin derdin ne? Aa nasıl bakıyor? Hey, Richard'a da baktı bir taraf. Bak bak Allah aşkına. Aa inanamıyorum. Yiğit'e bak ya, taktı kafayı Vanessa'ya. Mis gibi karısı var. Allah Allah. Tamam Richard, sen oradan alma. Herkesi bir çağır. Call to meal diyelim. Herkes bir gelsin buradan yemek alsın. Karnını doyursun. Oo, tanımadıklarımız da geliyor. Sen de gel al. Kız aç kalma. Jason. Jason sen de gel. Aç kalma evladım. Gerçi karınları da aç değilmiş. Neyse bayağı piknik falan yapmış oldular işte. Vanessa ne yapıyorsun? Vanessa sen de gel. Hı, otur şuraya kocanın yanına. Derken kocası kalktı. Niye oturmuyorsunuz beraber? Allah'ım bunların ilişkileri çatırdadı mı? Ne oldu ya? Biraz konuşalım karımızla. Bir kiss diyelim de Yiğit'in yanında görsün. Yapamıyoruz şu an, çok üzgünüz. Üzgün bir kompliman yapsın bari. Bakar mısınız karı koca nasıllar? Allah Allah. Tamam artık grubu dağıtıyorum ve eve gidiyoruz biz. Eve gidelim artık. Şunu da alalım yanımıza. Biz yaptık sonuçta. Aa bu kim? Toru Sasaki. Aa gelsin bir tanışsın. Aa gidiyor galiba. Neyse hadi eve gidelim biz artık.
Yo, annemiz tanışıyor. Aa, annemize bak. Aa, Vanessa'ya bak. Vanessa çocukla oyun oynuyor. Gel bir tanış. Sen de tanış. Ondan sonra gideceğiz artık. Eve gideceğiz. Yarın okul var. Get to know diyelim. Tanımaya çalışalım. Tamam, sonra disband group diyorum. Artık. Ve evimize gidiyoruz. Günaydın. Sabah oldu ve karla başladık güne. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok güzel görünüyor. Çocuklar okula gidecekler. Ve bugün Richard'ın doğum gününü kutlayacağız. Sen bir tuvalete git. Daha uyuyor. Kalk. Sen de bir tuvalete git. Hala herkes çok üzgün. Kaç saat sürecek bu? Bu on yedi saat. Biz nasıl doğum günü kutlayacağız ya on yedi saat sürüyorsa? Bugün artık Vanessa bir kahvaltı hazırlasın. üç saat sonra o tamam süper. Richard da işe gidecekmiş. Bugün artık Vanessa'ya bir ödev yaptıracağım ya. Gerçekten artık yani o ödevlerini yapması lazım. Sen gel şuradan bir şeyler ye. Vanessa biraz daha uyuyabilir. Bütün gün tek olacak zaten. Hadi siz aç gitmeyin. Karnınızı bir doyurun. Sen de şunu ye bari. Oğlum gitsene okula. Tamam, bugün artık sıkı çalışın. İlk gün arkadaş edindirdim. Tamamen. Bugün artık sıkı çalışsınlar. Notları iyi olsun. Tamam Vanessa, sen şimdi önce kendine güzel bir kahvaltı hazırla. Şuradan ne hazırlasak? Dur. Oatmeal hazırlasın. Şunu şöyle koyalım. Richard da kendini enerjik hissediyormuş. O zaman şunları bir kurutucuya taşısın. Kim arıyor? Tamam, yaparız. Bağış. Sonra şunu bir çalıştırsın. Dur, dur. Dur, dur. Nereye? İşe gitmesi gerek. Yine bozuldu bu ya. E daha yeni yaptık ya. Tamam hadi sen git Richard işe. Biz yaparız bunları. Tamam, yemeğini ye hadi. Yedin yemeğini. Ay pek de doymamışsın ama neyse. Şunları bir çalıştırsın. Şunu da çalıştırsın. Tamam artık ben bugün ödev yaptıracağım sana Vanessa. Bütün ödevlerini yap. Sonra da şunu yap. Başka yapılacak bir şey var mıymış? Presentation. Aa, presentation'ı vermeye gidelim. Sonra da ders çalışacağız. Aa, bir de dönem ödevimiz var. Oho. Çok işimiz var bugün. Bir de pasta yapmamız lazım Richard'a. Dur ödevlerimizi yapalım. Sonra da Richard'a bir doğum günü pastası yapalım. Akşam evden gelince kutlarız onun doğum gününü. Ne yapsak? Coconut cake yapalım. Çamaşırlar... Aa, bu niye böyle? E ben... E bu bozulmuş. Kim bu? Hayır ya. Biz okuyoruz. E, bitirdi gitti. Sadece şurayı süpürdü.
Ay, fatura mı geldi? Eyvahlar olsun. Güzel salonumuz, hiç oturmadığımız salonumuz. Gerçekten hiç oturmuyoruz şu salonda ya. Ne güzel salon yaptım. İnsan ayıp ya. Gelir biraz oturur şurada. Aa, Vanessa'nın dersi başlıyormuş. Aman, hangisi başlıyor? Ha, bunun ödevini yapmışız Allah'tan. Tamam. O zaman pasta yapamayacağız. Okula gitmemiz lazım. Tamam, bırak onu, gelince yaparsın. Okula git hadi. Evet, çocuklar döndü. Emma! Emma saçmalama. Ne yapıyorsun? Çabuk kışlık kıyafetini giy. Emma hadi. Of, ay ödüm koptu ya. Gel şurada biraz ısıt kendini. E bu gitmişti, niye burada hala? Neyse, Vanessa sen not al. Tamam. Ha, hizmetçi daha yeni gidiyormuş ya. Fanı hiç yok bu çocuğun. Yalnız en duygulu çocuk Jason ya. En çok Jason üzülüyor herkese. Jason sen de gel buradan. Hı, robotla falan oyna. Tamam, biz geldik eve. Hemen pastayı yapalım Richard gelmeden. Coconut cake yapacaktık. Onu bir yapalım. Sonra da ha, çamaşırları halledelim. Ama Jason sen de artık ödevini yap ya. Vallahi dramlar kralı oldun ha. Vanessa banyoda mı yapıyorsun pastayı? Bravo. Tamam süper. Nereye koyacaksın? Neyse, mantıklı bir yere koyuyor en azından. Tamam. Buna bir mum ekleyelim. Ay çok çişi gelmiş kadının. Oo, terfi aldı Richard. Kim arıyor? Jason'la alakalı bir durum var. Tamam o zaman. Hepiniz buraya bir gelin. Gel sen bir şu mumları üfle. Doğum gününü bir yapalım. Çalışkan Emma bitirdi ödevini. Evet, üzgün üzgün geliyor Richard. Bravo. Tebrik ediyoruz. Vay be, yetişkin oldun ha. Tamam o zaman ben de bu bölümü burada bitiriyorum. Richard yetişkin oldu, ikizlerimiz çocuk oldu. Bu arada kusma gibi bir seçenek çıkmıştı Vanessa'da. Vanessa hamile olabilir mi bilmiyorum. Ee, bir şeyler denedim ama bakalım. Öbür bölümde görürüz. Kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.